Doya Doya Moda Villası'na ulaşan yarışmacılarımız villamıza ulaştıkları gibi hazırlıklarına hız kesmeden devam ediyorlar. Fakat Esra burada da küçük bir sorun yaşıyor. Esra makyözlerimizden destek alarak hazırladığı makyajdan pek de memnun kalmamış anlaşılan.
Yine mi sildin? Silmedim.
Kendin yapamıyor musun makyajını?
Kendim yapabilsem yaparım zaten.
Beğenmediğin nedir tam olarak?
Hayır be, ya şöyle bir makyaj yok yani.
Nasıl bir makyaj yok?
Böyle.
Bir öncekini de beğenmedin.
Evet, o da zaten bunun aynısıydı.
Diğer make-up arkadaşın yaptı, onu da beğenmedin.
Evet, beğenmedim.
Bence sorun bizde değil.
Ama ne yapayım?
Esra bitti mi? Makyajın bitmedi mi?
Bitmedi.
Rötuş yaptıracağım ama iki tane makyözü aşağıya küstürtmüşsün. Seni bekliyoruz 2 saattir. Sildiriyor, beğenmiyor, sildiriyor. Biz de Esra'nın keyfini bekliyoruz.
Seni ilgilendirmiyor canım. Evet, keyfimi bekleyeceksin Eda'cığım. Bundan sonra hep benim keyfimi bekleyeceksin, anladın mı?
Yo, beklemeyeceğiz canım benim.
Bekleyeceksin. İstediğin kadar da böyle boş konuş.
Kadınları da makyözleri de küstürmeye hakkın yok.
Sana ne ya? Sana mı kaldı onların hakkını savunmak?
Evet, bana kaldı, yazık günah yani.
Bak beni çıldırtma.
Kızlar bir şey diyememiş sana.
Neyin bir şey diyememiş? Sana ne, beğenmediğim sana mı soracağım?
Bana sormayacaksan bizi bekletmeye hakkın yok.
Allah Allah. Seni kimse bekletmiyor burada ya.
Hayatım bizi bekletmeye hakkın yok senin yani.
Burada hiç kimse seni bekletmiyor. Beklediysen de iyi oldu.
Ha.
Bundan sonra her zaman seni bekleteceğim Eda'cığım.
Eda'nın zamanından çaldığın doğru mu Esra?
Eda her zamanki gibi yine boş konuşuyor. Rötuş yapacakmış da onu bekletiyormuşum. Ne hakkım varmış. Onu ben bekletmiyorum. Ama bundan sonra seni hep bekleteceğim Eda'cığım.
Bu konuyu podyumda yeniden gündeme getirmemiz gerekiyor ama şimdi önceliğimiz podyuma hazırlanmak. Yağmurlu bir günde romantik bir buluşma için makyajlarını tamamlayan yarışmacılarımız günün finali için yerlerini alıyorlar.
TV8 ekranlarına doya doya modaya hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyiz.
Nasıl geçti hafta sonunuz?
Harika geçti.
Evet.
Çok mutlu. Ailemle tabii benim.
Ne güzel.
Rukiye ile eylemi aldım.
Evet.
Hande ve Billur'la çok güzel Hande'lerin
Nefis.
Oh, Stefan olsun.
evinde keyif yaptık.
Nefis.
Süper.
Özlemişim ya. Abime gittim tabii bu arada.
Evet biliyorum, like'ladım hep.
Evet.
Evet aşkım.
Yani fırsat bulamamıştım uzun zamandır, hemen ona. Uzun zamandır dediğim de 10 gün. Neyse.
Evet.
<laughs> Uzun olmuş ailem
Uzun olmuş.
Senin nasıl geçti fındığım?
için.
Çok iyi, sen anlat sen.
Benim anlatacağım çok bomba bir şey var ama öncelikle bir halinizi hatırınızı sorayım. <laughs> Güzel geçti hafta sonu. Sen de şahane bir düğündeydin.
Çok güzel, çok şükür. Canım Ahmet'le Öznurcuğum evlendiler, harika.
Gördüm. Mutluluklar buradan, evet. Senin nasıl geçti? Milano'daydın.
Evet, ben de evimi özlemiştim.
Ya.
Dinlendim ve oradaki rutin alışverişlerimi yaptım ve bomba gibi geri geldim.
Nefis.
Süper. Şahane bir hafta olsun efendim öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Amin hepimize.
Benim buradan açıklamak istediğim bir şey var şu anda. Hafta sonu Montenegro'da inanılmaz bir davete gittim. Çok güzel bir eventti. Ve evlendim efendim.
Hayırlı olsun.
Evet. Ama kimle evlendim? Artık ben bırakıyorum bu masayı. İşimi de bırakıyorum çünkü beyim çalışmamı istemiyor. Ama yine aynı sektörde olduğum için onunla çalışacağım. Artık karşınıza Gülşah Saraçoğlu değil, Gülşah Bazıbağlı olarak geliyorum. <laughs> Ya tabii ki işin şakası bir yana. Canım Raşit o kadar dünyanın en tatlı, en tatlı insanlarından biri. Böyle bu da nereden çıktı? Hani davette ikimiz yan yana oturuyoruz ve bomba gibi duruyor ve ben de bomba gibi duruyorum. O kadar iyiydik ki dedim ki evleniyorum zannediyorsun diyor.
Ay çok yakışıklı o da.
1000 yıllık arkadaşım tabii ki. Çok öpüyorum onu buradan. Çok seviyorum seni.
Çok.
Ay şurada da resmimiz lütfen.
Aşkım Raşit.
Böyle yani. Şahaneydi.
Nefis.
Çok bereketli döndüm.
Allah içine sindirsin.
<laughs> Öyle böyle değil efendim. Evet, bugün konseptimiz neydi?
Yağmurlu bir günde romantik buluşma.
Müzik buluşma. Eyvah. Evet. Neredeydik?
Kadıköy.
Kadıköy. Kadıköy'ümüze selamlar. Ve de evet Hülya'cığım başlayalım o zaman seninle.
Selamlar Kadıköy.
Buyur seni podyuma alalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk Gülşah Hanım.
Konseptin nedir?
Paris'teyim. Paris'te tatile gitmişim ve orada biriyle tanışmışım. Mış mış. Bir kahve.
Ha.
Öyle.
Neden olmasın fiyatlar?
Tabii ki. Çizmelerim ve çantam doya doya modaya, özellikle de bana özel 200 TL'ye verdim. Kabanım ve elbiseme 500 TL verdim. Şu çelik kolyeme 120 TL, şapkam da 70 TL.
Evet, çok iyi duruyor kombinin. Çizmelerini bir tekrar bir yan dönsene. Çok şık çizmeler. Çok oldukça şık yani. Bir çantanı sevemedim. Çok havalı duruyorsun. Ben seni beğendim.
Teşekkür ederim.
Parisyen oldum diyorsun. Yani deri bir eldiven olabilirdi. Atıyorum siyah bir şemsiye veya leopar bir şemsiye olabilirdi. Yani her zaman söylüyorum ya, aksesuarda çok zayıfsınız. Gerçekten çok zayıfsınız. Yani sizin bu konularda artık bir yol kat etmiş olmanız lazım. Yanlış mı?
Haklısınız, şemsiye almak istedim ama artık param kalmadı Serdar Bey. Alabildiğim şapka, hani elimden geldiği kadar yaptım.
Evet.
Elimde eldiven, şu detay çok hoşuma gitti. Bir romantizm kattı diye de.
Anladım ama
Olur. Onunla da olur.
şimdi eldivenin de şıklığı başkadır.
Elimi öpecek diyor adam dedim.
Eldiveni çıkarmak daha bir şıklıktır.
Yok direkt şöyle. Olmadı, tamam.
Bak sen Hülya da hiç romantikliği sevmeyen elimi öpecek ya.
Evet, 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 evet. Sevmeyen elini öptürüyor nasıl oluyorsa. Yo, ben seni çok beğendim bu arada.
Böyle. <laughs> Teşekkür ederim.
Ama bir gün şu podyumda şu aksesuarlığınızı tam şekilde görebilsem çok daha mutlu olacağım.
Söz, ben yapacağım. Halledeceğim.
Ümit ediyorum.
İnşallah.
Şimdi rujunun devamı gerçekten elinde simsiyah bir tane şemsiye çok güzel olurdu. Şu kollarından dökülen püsküller var ya, öyle bir şey alıp uçlarına yapsaydın şemsiyenin. Sen şapkana yapmıştın ya, öyle bir şey şemsiyenin etrafına yapsaydın mesela.
Evet.
Kaplasaydın bir kere kullanımlık mesela, açıp kapatama. Önemli değil. Ama öyle bir şey çok güzel olurdu. Çantanı hiç beğenmedim. Evet, renk kattın, üzerindeki çok güzel görünüyor ama belki evet puantiyeli bir şey de çok güzel olabilirdi. Bulamayabilirsin. Çok zor olabilir. Ama bu da güzel olmuş. Trench coat, siyah trench coat da çok güzel olurdu. Emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok havalısın. O kadar.
Teşekkür ederim.
Ama bu çantayla değil. Ama hava yağmurlu yürüyorsun. Kesin Paris'te elinde bir şemsiye olmak zorundadır. Tamam mı? Ama bu paltonun daha aşağıya, daha yerlere kadar olmasını tercih ederdim. O zaman kasıp kavurursun ortalığı. Çünkü sen giydiğini taşıyan bir çocuksun. Bu büyük bir avantaj. Çok havalısın. Yürü. Git. Bu kadar söyleyeceklerim.
Sağ olun hocam.
Evet, puanlamaya geçiyoruz. Çanta maalesef.
4.
4 Hülya'cığım.
Teşekkür ederim.
Ben çantanı beğenmedim ama kombinine uygun buluyorum. Şekil olarak beğenmedim. 5.
Teşekkür ederim.
4 kızım.
Teşekkür ederim.
Hülya'cığım seni yerine alalım lütfen.